Sanat bence yaptığımız bir iştir.
Sanat bence bazı özel insanların e, hayata dokunuşları demektir.
Sanat mı? Ee, sanat insanların kendini ifade etme biçimi olarak yorumlayabilirim.
Ee, çok Picassovari bir tanım olacak ama insanlara gerçeği söylemek için sürekli yalanlar söyleyen bir olgudur.
İki ezeli rekabetin birleşmesidir.
İnsanı düşündüren, keyiflendiren, zevk, zevk alan alması her şey bence sanattır.
Aslında bu konu hakkında çok e, düşündüm ama bu konuda bir yargıya varamadım. Ama insanların kendini bir şekilde dışarı vurum şekillerinden biri olarak görüyorum.
Duyguların dışarı ifade edilmesi diyebilirim.
İkametgah Kadıköy nedir biliyor musunuz?
Hayır. Hayır.
Siz İkametgah Kadıköy'ü biliyor musunuz?
Hayır.
İkametgah Kadıköy'ü duymadım. Kadıköy'e çok, çok sık gelmeme rağmen herhangi bir broşürle veya bir duyuruyla karşılaşmadım açıkçası.
Ee, duymadım.
Hayır, duymadım. Ya daha önce duydum ama ne olduğunu bilmiyorum, ilgilenmedim.
Hayır, bilmiyorum.
Ee, ismini duydum ama daha önce hiç orada bulunmadım ya da tam olarak ne olduğunu bilmiyorum.
Yok, duymadım, bilmiyorum.
Evet, biliyorum.
Evet, biliyorum.
Evet, biliyoruz. Evet, biliyorum.
Bugün İkametgah Kadıköy ikinin e, sergi açılışı.
E, bu etkinlik aslında çok renkli ve e, on iki tane galerinin, birbirinden farklı galerinin yapmış olduğu etkinlikleri ve sergileri, e, aktivitelerle e, hepsini bir araya getiriyor. Çok güzel bir Kadıköy haritası üzerinde konumlanmış galerilerin e, aynı tarihte açılarak, aynı tarihte kapanarak, yani tam bir aylık bir süreç içinde e, yapacakları aktiviteler ayı olmuş olacak.
Genel olarak kanı hepsinin işlerinin kalitesinin daha çok arttığı.
Ee, geçen sene başladığında daha küçük bir çevreye seslenen bir etkinlikti.
İkametgahta her şey imece usulü olduğu için hani biz direkt şunu yapıyoruz veya bunu yapıyoruz diye bir şey söyleyemiyorum. Koordinasyon içinde, e, uygulamalar içinde, hepsi içinde ortak çalışıyoruz.
E, sergilerin yanı sıra e, çok boyutlu bir etkinlik. E, performanslar var, sokak performansları var. E, çocuklarla, yetişkinlerle değişik workshoplar var.
Bu sene e, İstanbul dışından, Kadıköy dışından, hatta yurt dışından sanatçılarımız oldu. E, Belediyenin de destek vermesiyle e, Barış Manço Kültür Merkezi'ne festival alanlarından birine olarak organizasyona kattık. E, eksik kalmış ya da atıl kalmış bu tip kültür merkezlerini, sergi mekanlarını da daha çağdaş işlerle yeni bir yorum getirerek daha güzel sergiler yapmayı hedefliyoruz.